Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. LPG'li aracımla yine karşınızdayım. Arkadaşlar yıllardır sıkıntılı olan bir durum vardı ve bunu ben araştırdım. Bayağı da bulamamıştım sorunu. Şimdi olay şöyle arkadaşlar. Motoru ilk çalıştırdınız, yolda giderken vitesi boşa attınız ya da vites değiştirirken soğukken bir problem yok. Ama motor ısındıktan sonra, belli bir noktaya geldikten sonra yaklaşık bir yarım saat süresince çalıştıktan sonra ışıklara yaklaşırken ya da yolda vites değiştirirken biraz geç kaldığınızda rolantinin dip yapıp tekrar yükselmesi. Bu sadece LPG'de yapıyordu. Benzinde herhangi bir sıkıntı yoktu. Özellikle sıkışık trafikte, dur kalklarda ve ışığa yaklaşırken bu sorun sürekli sıkıntı yaratıyordu. Onu da söyleyeyim nasıl olduğunu. Yani ışıklara yaklaşırken, durma noktasına yakınken vitesi boşa atıp vitesi boşa attığınızda rolanti dip yapıyor. Tekrar 800 seviyesine geliyordu. LPG'de yapıyordu bu problemi. Bu problem bayağıdır benim aracımda vardı. Çözememiştim. Birkaç kişiyle görüştüm ama onlardan da sonuç alamadım. Yani internette de araştırdım ama bir sonuca varamadım arkadaşlar. Şimdi bu problemi %99 oranında çözüldü şu anda. Bu problem yok. Bunu da nasıl yaptım onu da söyleyeyim. Gene birkaç kişiye sordum. Bazı kişilerle görüştüm. Onların desteği sayesinde oldu. Bir de motor üzerine başıma gelen bir olay sonrasında bu işlemi yapmaya karar verdim. Şimdi görüştüğüm arkadaşlara olayı anlattığımda işte araçta durma noktasına yakınken vitesi boşa atınca LPG'de rolanti birden dip yapıyor. Bazen stop ediyor. Tam dip yaptığı noktada frene basarsanız ya da direksiyon çevirseniz motor stop ediyordu. Bunu söyledim. Bana dedikleri emme manifoldunun oradan, yani hava hortumunun haricinden bir noktadan hava alıyordur motor dediler. Ondan yapabilir dediler. Sonrasında arkadaşlar şimdi şu LPG regülatörü, bunda diyaframın açılıp kapanması için bir emiş, yani emme manifolduna bağlı bir hortum var. Benim hortumum burada arkadaşlar. Şuradan şöyle biraz zoomlayacağım. Bakın şu gözüken hava emiş hortumu, yani LPG regülatörüne bağlı bu. Aynı zamanda arada MAF sensörü var. MAF sensörü de LPG bittiği zaman benzin otomatik geçmesini sağlıyor ya da LPG'nin yetmediği yerlerde, yüksek devirlerde benzine geçmesini sağlıyor. Onu ayarla alakalı bir durum. Şimdi arkadaşlar bu hortumun Şu arada bakın şimdi göstereceğim. Şu arada çatlamalar vardı. Ben bunu değiştirmek için söktüğümde bu nozul, yani oradaki şu göstereceğim parça nozul direkt olarak yerinden çıktı geldi. Şimdi LPG montajı yapılırken arkadaşlar emme manifolduna delikler açıyorlar. Yani fabrikasyon değil, sonradan bu gaz borularının taktıkları delikleri açıyorlar. O deliklerin açtıkları deliklere yuva açıp şöyle nozullar takıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nozullar takıyorlar. Bu nozulları takmak için oraya yuva açıyorlar zaten. Ancak öyle takılabilir. Sonuçta direkt oturtulan bir parça değil. Yivli olması gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi yivli. Şimdi arkadaşlar benim tahminimce bu aracın LPG montajını yapan usta bu nozul deliklerini açtıktan sonra, yivi açtıktan sonra nozulları direkt olarak, yani şu şekildeyken üzerine monte etmiş. Herhangi bir etrafına sargı ya da conta herhangi bir işlem yapmamış. Buradaki emme manifoldun üstündeki LPG emiş hortumu da yerinden çıkıp geldikten sonra ben tahminim o yönde kuvvetlendi. Ne yaptım arkadaşlar onu da söyleyeyim. Dyson silikonun 300 dereceye kadar dayanan bir modeli var. Dyson marka silikonun. Onun birkaç çeşidi var ama özellikle 300 artı 300 dereceye kadar dayanan modelini almalısınız. Ya da bunu sıvı contayla da yapabilirsiniz ya da İran yapıştırıcısı dedikleri bir onunla da yapabilirsiniz. Şimdi benim motorun üstünde, benim aracın motorun üstünde 5 tane nozul var. 1, 2, 3, 4, bir de aşağıdaki emiş nozulu var. Bunların etrafını Dyson silikonla güzelce doldurdum arkadaşlar. Şuradan gözükürse zaten bakın siyahlığı görebiliyorsunuz. Etrafını Dyson silikonla doldurdum. Bunu bütün nozulların hepsini yaptım. Motor üstündeki nozulların hepsini yaptım. Ve şu anda arkadaşlar aracımda problem kalmadı. Yani motor ne kadar sıcak olursa olsun durma noktasına yakın olduğumda, vitesi boşa attığımda ya da vites değiştirirken devir normal yavaş bir şekilde inip 900'de sabit olarak kalıyor. Yani şu anda test aşamasındayım ama uzun yol da yaptım. Yaklaşık 300 kilometrelik bir yol da yaptım. Bir problem yaşatmadı bana. Gayet stabil çalışıyor.
Bunu yaptıktan sonra sizinle de paylaşayım dedim. Böyle problem çeken çok insan var diye düşünüyorum. Ve problem çözülemiyor. Arkadaşlar bunu yapıp yapmama kararı size ait. Sonuçta ekonomi olarak pahalı parçalar, ustalık pahalı, işçilik, ustalık pahalı, malzeme pahalı. Yapıp yapmama kararı size ait. Sorumluluk da size ait. Ben yaptım şu hata oldu diye lütfen yazmayın. Karar sizin. Eli yatkın insanlar varsa bunu yapabilirler. Yatkın olmayanlar da ustalara rica etmesi lazım. Usta ama yapar mı yapmaz mı onu bir şey <laughs> diyemiyorum. Ha, işi layıkıyla yapan usta varsa vardır illaki. Onlara da saygımız sonsuz. Onlar her zaman baş tacımız. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ben kendi aracımın ufak tefek sorunlarını bu şekilde kendim hallediyorum. Kendim çözüyorum. Lif gerektiren durumlarda ustalardan destek alıyoruz. Almıyor değiliz. Biz de ustalardan destek alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu problemi böyle çözdük. Bir de şey var. Şimdi 1.6 araçlarda bu nozulun arkadaşlar bakın şöyle gösterebilirsem, görüyor musun? Delik çapı. Bu delik çapı 1.6 araçlarda 1.8 milimetre. Yani 1.8 milim. Şimdi bu 1.6 araçlara yetmiyor arkadaşlar. 1.8 yetmiyor. Ben bunu ne yaptım? Nozullarda genişletmeye gittim. Ondan neredeki nozullarda genişletmeye gittim? Bakın şu enjektörlerin üstündeki nozulları söktüm buradan. Burayı sökmeyin sakın. Bunlar basınç ayarlı. Orayı sökerseniz LPG enjektörleriniz düzensiz çalışır. Ben burayı söktüm. Bunları tek tek söktüm. Uçlarına conta var. Takarken onları yırtmayın. Matkap yardımıyla 2.4 milim uç veya 2.5 delici uç yardımıyla arkadaşlar bunların içini genişlettim. İçini genişlettim. Ha, bu ne işe yarıyor derseniz, bu performans düşüklüğünün önüne geçiyor. Yani aracın ihtiyacı olan yakıtın karşılanmasını sağlıyor. Yani benzindeki performans LPG'de yok diyorsanız en hızlı yöntemlerden bir tanesi bu. Yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi rolantinin dip yapması, özellikle durma noktasına yakın vitesi boşa açtığında dip yapma olayı Emme manifoldunun üstündeki nozulların etrafını dediğim gibi Van Dyson marka silikonla, 300 dereceye kadar dayanabilen silikonla kapattım. Ve şu an oralardan hava girişi yok. Hava girişi olmadığı için şu anda aracımda herhangi bir sıkıntım yok. Gayet rahat çalışıyor ve dediğim gibi uzun yolda yaptık. 300 kilometrelik yoldan geldik. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bana. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.